Merhaba sevgili dostlar. Kanala ve videolara hoş geldiniz. Yeni bir videoda tekrar karşınızdayım sevgili dostlar. İftara yaklaşık bir yarım saat var. dört on iki nöbetindeyim. İskeledeyim. Ortalık çok sakin. Manzaramız on numara her zamanki gibi. Dedim arkadaşlarımla yine kaldığımız yerden devam edelim. Bir video çekelim. Evet arkadaşlar, en son çektiğimiz videoda başımızdan geçen olumsuz bir olayı sizlerle paylaşmıştım. Bir Rus misafirin babuşkinin dolmuştan inerken düşmesi sonucu bizim yaşadığımız olayı sizlere kısaca paylaşmıştım. Tekrar Antalyalı esnaf Rusları neden sevmez videosunun ikinci serisinde farklı bir konuyla karşınızdayım. Başka bir konu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi yine sahildeyim. Geçen sene Ağustos, Temmuz, Ağustos civarında sezon yeni açılmıştı. Tabii sahil bölgesinde biz sahilin sağında solunda iki güvenlikçi olarak e, nöbet tutuyoruz. Kendi bölgemizde bir hafta boyunca shiftimiz değişmesi de aynı bölgede nöbeti tamamlarız. Tabii sabahın beşinde altısında karı koca çiftler veya yalnız bayanlar, yaşlı bayanlar daha çok, havlusunu alır gelir, kendi bölgeler olur. Bütün tatil boyunca, bütün hafta aynı bölgede, aynı şezlongda, o civarda tatilini yapar, yatar. İşte özel eşyasını koyar, telefonunu, bataryasını, gözlüğünü, çantasını koyar. Denize gider gelir. Karnı acıktığı zaman gider sinek bardan, tabaktan ufak tefek bir şeyler alır veya çocuğu gönderir. Böyle gün akşama kadar denizde, sahilde yanarlar. Anlatabildim mi? Akşam oldukları zaman da, akşam olduğu zaman da doğru odasına çekilir, yatar, istirahatini eder. Tabi bu arada bizler aynı bölgemizde olan misafirlerle ister istemez bir göz aşinalığı oluyor. Nöbetten sonra onlarla bir selam kelam ediyorsun nöbet esnasında. Onlar işte bir sudur, içecektir ya da bir dondurmadır, meyvedir aldığı zaman geliyor sana, seninle paylaşıyor. Seninle paylaşıyor. Orada bir hukuk, bir muhabbet oluşuyor. Selam kelam, nasılsın, nerelisin falan derken bu aile çiftlerle bir kaynaşıyoruz arkadaşlar. Puştuğunu anlatmıyorum. Anlatabildim mi? Görev esnasında belden aşağı muhabbet yok. Onlarla kaynaşıyoruz, tanışıyoruz. Bu şekilde de görüştüğüm oldukça fazla Rus aile var. Tabii genelde eğitimli insanlar. Ben de biliyorsunuz Ruslara karşı özel bir sempatim var. Tabii bu arada onlarla tanışırken hem kendi memleketimizle alakalı hem de tatille alakalı, otelle alakalı onların fikirlerini soruyorsunuz. Soruyoruz, sormak zorundayız. Ee, onların görüşlerini merak ediyorum. Ben de tabii biraz bu işlere meraklı olduğum için Rusya'dan, işte siyasetten, Putin'den, buraya geldiğindeki gözlemlediği olaylardan, bizden, bizle alakalı, personelle alakalı her şeyi soruyorum. Onlar da İçten anlatıyorlar samimi bir şekilde. Tabii ben şununla karşılaştım. Dedim hani siz niye otelin dışına çıkmıyorsunuz? Şimdi gezilecek yerleri bahsettim. Kemer, işte e, Tekirova, Göynük, oralarda kanyonlar var, işte şelale var. Memleketin birçok yerinde güzel gezilecek yerler var. Niye çıkmıyorsunuz otel dışına falan dedim. Orada bana anlattığı bir olay oldu. Bu beni etkiledi biraz. Tabii aslında onlarca, yüzlerce mevzu var da bu videoda bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bunlar daha önceki geldiği senelerde, daha önceki geldiği senelerde e, tatil bitiminde dönüş yaparken memleketlerine hediyelik lokumdur, kahve fincanı cezvesidir, işte havludur, işte Kemer hatırası, Antalya hatırası. Hani buna benzer şeyler olur ya tatil bölgelerinde. Buna benzer şeyler alıp dönmek istemişler. Tabi bunlar da bizim gibi çaydır, kahvedir içici oldukları için arkadaşlar, içmeyi keyfi sevdikleri için kahve cezvesi almak istemiş. Şu bildiğiniz bakır kahve cezveleri olur. Herkesin evinde illaki vardır. on beş yirmi liradır en fazla. Şimdi gelirken baktım sahibinden de ve birkaç sitede yirmi lira otuz lira civarında. Anlatabildim mi? Bakır kahve cezvesi. Basit bir cezve. Bunu bir tane Antalya esnafından Kemer bölgesinde gezerken alıyor. Yanına lokum mokum. Diyor ki bana, sence ben bu kahve cezvesine bir tane kaç lira vermiş olabilirim? Ben de saf saf dinliyorum tabii. Dedim yani ya yirmi liradır ya otuz liradır. Hani iki dolar falan diyorum ona. Adin dolar falan. Dedi ki niyet dedi. E, dıva dolar niyet. Ulan dedim bu <laughs> otuz liralık malzeme hepimizin bildiği. Dedi ki ben bunu dedi kırk euroya aldım. kırk euro. Evet, yanlış duymadınız. kırk euro fiyat çekmiş esnaf arkadaşımız. Demiş ki sana otuz beş euro olur. Adam da saf bilmiyor tabii ki. otuz beş euroya alıyor bunu, paketle yaptırıyor. Çantasına atıyor. Yanına da bir iki kutu uyduruk lokumlardan. Bu daha sonra memlekete vardıktan sonra aynı fincan alan başka komşu, komşusu var, başka arkadaşı var. Bir araya geldiklerini çıkarıyorlar. Bunlar hediyeyi böyle abidik gubidik şeyleri severler arkadaşlar. Anlatabildim mi? Böyle şeyleri mutlu olmayı severler. Böyle yemek toplantısında çıkartıyor. O da çıkartıyor. Diyor ki işte ben bunu falanca yerden aldım diyor. Ben de oradan aldım diyor. İşte ne kadara fiyat fiyat derken arkadaşı, arkadaşı Türk lirasıyla bizim paraları da fiyatları da öğrenmiş. Ben bunu on iki liraya aldım demiş. Bakın. Benim konuştuğum misafirin arkadaşı yemek toplantısında. Diyor ki ben bunu Kemer'den on iki T L'ye aldım. Diyor ki nasıl olur, ben diyor otuz beş avroya aldım. Diyor niyet ben on iki T L'ye aldım.
Daha sonra bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. Fiyat araştırması da yapıyorlar. Buraya gelip giden arkadaşlarına da soruyorlar. Tabii bunlar yeni, birkaç yıllık Antalya'ya gelen turistler. Anlatabildim mi? Bilmiyorlar buranın sistemini. Ama buraya uzun süre gelip gidenler buradan alışveriş yapmazlar. L C Y iki, işte Filo Milo var ya hani her memlekette, kasabada, oralara gidiyorlar arkadaşlar. İşte Migros'tur, A yüz bir'dir, Şok'tur. Buralardan alışveriş yapıyorlar. Çarşıya çıktıkları zaman. Bunun dışında usta, tecrübeli turist marketlere, mağazalara gitmezler. Yani ben bunu duyduktan sonra şok oldum gerçekten. Hani bazen özel sektör yavşak, işte Antalya esnafı e, Rusları kösüyor falan deyince bazı arkadaşlar kızıyor, canları sıkılıyor. Yani ben burada tabii üniformanın içerisinde çok fazla rahat konuşamıyorum. Hani siz anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Siz benim yerime söylemek istediğim kelimeleri söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ne yazık ki böyle. Tabii burada istisnaları, istisnaları bir kenara koyuyorum. Dolmuş olur, dolmuş şoförü olur, taksi şoförü olur. Anlatabildim mi? Her mesleğin istisnası ayrıdır. Bizim mesleğimize dahil. Lakin çoğunluk böyle arkadaşlar. Antalya esnafı Rus misafirleri her zaman düdükler. Anlatabildim mi? Ben çok üzüldüm gerçekten. Adamla konuştuk. Şeker gibi insan. Karısı çocuğuyla beraber gelmişler. Orada akşama kadar güneşleniyor. Günü doldu mu basıyor gidiyor. Memleketinde de bizim gibi emekçi insanlar, çok varlıklı insanlar değiller. Dolar euro üzerinden biraz burada hesaplı alışveriş, hesaplı tatil yapabiliyorlar, o kadar. Onun için adamın bize karşı, bizim esnafımıza karşı düşüncesi çok olumlu değil. Maalesef başka şeyler de anlattı bana. Bunları daha sonraki videolarda fırsat ve zaman buldukça sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yani bunu geçen sene buna benzer çok hikayeler, çok olumsuz şeyler dinlediğim için çok da üzülüyorum. Bunu sizle paylaşmak istedim. Diğer videonun devamındaki devamı olarak bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Tabii sahil bölgelerinde çalışanlar buranın tozunu yutmuş veya buraya tatile gelmiş arkadaşlarım beni daha iyi anlayacaklardır. Bu ve buna benzer mevzular zaman zaman ulusal kanallara çıkıyor. Örneğin işte Marmaris'te bir tosta kırk lira verdim, elli lira verdim, bir maden suyuna seksen lira verdim falan. Bunlar ben önceden ilk zamanlar sektöre girmeden önce şaka olduğunu falan, abartıyorlar falan derdim. Ama buraya geldikten sonra anladım ki bu işler ciddi anlamda duyduklarımızın ve gördüklerimizin daha ötesinde arkadaşlar. İleride anlattığımda bu mevzuları bana hak vereceksiniz. Böyle arkadaşlar, adama otuz beş avroya bir kahve cezvesini iteklemişler, düdüklemişler. Adam da bir daha buradan alışveriş yapmaz. Ha gelir mi gelir tatile. Zaten bu işleri bilenler otelin dışına çıkmıyorlar korktukları için. Böyle. Buradan yani buradan ne kadar eleştirsek azdır sevgili dostlar.
Şimdi biz bunu buradan anlatınca da turizm katili falan oluyoruz. Öyle değil. Bunları eleştireceğiz, anlatacağız. Gerekli yerler bu işleri duyacaklar, müdahale edecekler. Bundan sonrası yani bizim benim görevim fotoğrafı çekmek sektörde. Hem meslekle alakalı hem gözlediğimiz olayların fotoğrafını çekmek, anlatmak. Ondan sonrası idarelere kalmış bir şey. Tabii burada esnafları eğitmek lazım. Dolmuş şoförlerini, otobüs şoförlerini, taksi şoförleri, yani turizm bölgesinde çalışan, bizzat çalışanlara sertifika vermek ve onları ciddi eğitime tabi tutmak lazım. Böyle olmaz. Bu kadar lakaytlık, başıboşluk olmaz yani. Gerçekten. Yani yabancı dili de öğrenmiş yavşaklar. İngilizceyi de biliyor, Rusçayı da biliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Daha burada anlatmak istemediğim, anlatırken utanacağım birçok mevzu. Tabii. Benim eski çalıştığım otelde, eski çalıştığım otelde böyle çalışan bir çalışan bir animasyoncu çocukla kavga etmiştim. Onun da ağzını burnunu kıracaktım, ayırdılar yani. Anlatabildim mi? Kalabalık bir ortamdı zaten. Animasyoncular birazcık rahat olur. Bütün otellerde rahat hareket ederler. Normal personelle yemek yemez. Misafirle takılır, onlarla konuşur, muhabbet eder. Onların yemek yediği ortamlarda bulunur. Onlarla beraber zaman zaman kaçak da olsa alkol tüketebilirler. Bunu otel, otel yönetimleri genel itibariyle göz yumuyorlar. Ama bunlar ne yapıyorlar? Bu işin bokunu çıkartıyorlar. Göz göre göre bizim gözümüzün önünde kadını götürmeye çalışıyor. Kadını, çocuğu, on beş on altı yaşındaki kızları, anlatabildim mi? Biz de ne yapıyoruz? Kibarca uyarıyoruz. Kibarlıktan anlamazsa başka şekilde. Tabii zaman zaman tutanak tuttuğumuz da oldu bunlara. Ama genelde pek fazla bir şey olmuyor maalesef. Buna benzer anlatacağım birçok mevzu var, birçok hikaye var. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Anlatabildim mi? Kısa videolar daha güzel, daha e, daha çok izleniyor sevgili dostlar. E, belki birkaç video daha çekeriz. E, sonra başka konulara geçeceğiz sevgili arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. İnşallah beğenmişsinizdir. Buraya gelmeyen, sektörü bilmeyen arkadaşlarımıza da böyle bir e, bilgilendirme videosu olmuş oldu. Hava da kararmaya başladı. Abbas yolcu, karnımız acıktı. Artık gidelim. Yemeğimizi yiyelim. İftarımızı yapalım. Ee, biz de ne yapalım? Birazcık kendimize gelelim. Sevgili arkadaşlar, manzaram nasıl? Güzel değil mi? Abi Antalya'nın havası, <laughs> Antalya'nın havası çok affedersiniz şey havası gibi. Yani böyle Ankara havası gibi. Yani bir gün güneşli, bir gün kapanıyor. Bir saat sonra yağmur yağar. Anlatabildim mi? Böyle yani. Evet sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İleriki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.